Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra E T S ikide otobüs sürmeye devam ediyoruz. Aracımız Neoplan Ctyliner, Starliner'a alıştık uzun yıllar. Neoplan Ctyliner, e, H V T'nin yapmış olduğu bir araç. Ben hemen apar topar ayarladım. Plakalarını falan ayarlayamadım. Artık siz idare edersiniz. Türkiye haritasındayız. Trabzon'dan Artvin'e gidiyoruz. Şöyle hemen bir dedim, ne diyor bir an? Ne oluyor? Bağladı mı? Bağlamış. Pardon. Trabzon'dan <laughs> Bayburt'a gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle arabamızın içine bir geçelim. Ulan tuşlarını bile unutmuşum. Ananı şimdi var ya. Şöyle gördüğünüz gibi abla o bacaklarını biraz indirsem mi? Sorun sıkıntı olmaması açısından. Neyse. Sorun değil gençler. Şöyle hemen. Ulan tuşu buraya atamayı unuttuk. Neyse ya, ayarlarız. Şöyle hemen. Ulan uzun süre gerçekten otobüs sürmeyince şaşırdım ha. Şöyle bol bol bir retarder sesi dinleyeceğiz. Ben buna bir dahaki sefere gençler bilginiz olsun şey de atacağım. Ee, atacağım diyorum ya. Bir dahaki sefere bu anonsları falan da halledeceğim. Biliyorsunuz daha önce öyle yapıyorduk. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Artık şu dörtlüyü bir kapatsak mı yani? Yani inşallah iyisinizdir. Uzun süre sonra şunun lambalarını bir yakalım ya. E T S'de otobüs sürmek gerçekten tuhaf geldi. Hani alışmışım Fernbus'ın, The Bus'ın fiziklerine.
Bu e, link vermeyle ilgili arkadaşlar biliyorsunuz ki daha önce bir sıkıntı sorun yaşadık. Yani bunun linklerini herkes zaten paylaştı. Araç H V T'ye ait. Türkiye haritası da Umut kardeşime ait. iki K yirmi dört Türkiye haritası olarak geçiyor. İkisinin de eline emeğine sağlık. Bak bu otomatik sinyal atmayı kapatmak lazım. O yüzden link paylaşmıyorum. Abi illa link derseniz e, arkadaşlar ikisinde Discord linkini kendi Discord'umda verebilirim ama yorumlara falan link bırakmayacağım. Bilginiz olsun. Gelip de abi link link demeyin. Şöyle biraz cam açayım ya. Rüzgar sesi gelsin. Tamam, çok güzel oldu. Şimdi arabada her şey tıra ayarlı olduğu için şu vites değiştirme sesi, yani benim tırdaki sesi açmamdan dolayı mı yoksa arabada bir seste mi bir şey var? Onu bilemiyorum. Ona bir dahaki videoda bakacağım. Ama inşallah o vites değiştirme sesi retarderle birlikte efektlere bağlı değildir. Yoksa benim buradan O sesi duymam çok saçma bir durum oluşturur arkadaşlar. Yani yani retarder duyulsun diye o sesi açıp da bu efekt sesi buradaysa bu imkansız bir şey. Yani şoför koltuğunda bu vites değiştirme sesini duymazsınız. Koltukların şey ön cama yansıyor ya. Oo, yollarda bayağı virajlıymış lan burada, dağ yolu. Tırcı dayı sen soldan gelmeseydin iyiydi ya. Neyse. Ne bağırdım be. Heh. Bir an atamayacak zannettim gençler. Ya ben şurada hemen bir dakika durup kapak fotoğrafımı alayım mı? Bence çok güzel olur ha. Fotoğraf stüdyosu, fotoğraf modu hemen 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 hızlı. Ama bu arkadaş neden böyle çok geniş açıdan alıyor? Bu ne olmuş lan bunun fotoğraf stüdyosuna falan böyle? Yani bunda bir terslik de yok. Şöyle biraz doygunluk verelim. Şiddeti kapatalım. Bunu da kapatalım. Bir akşamüstü edası yaratayım mı? Şöyle.
Bence çok kötü oldu. Ama böyle neden geniş bir açıya aldı bunu bu? Onu anlamadım gençler. Şimdi böyle yapıyoruz, tamam mı? Böyle basıyoruz. Biz F on iki ile çekip çıkıyoruz. Neden derseniz çünkü resmi dört K alıyor. Biz bir sola atlasak iyi olacak gençler ya. Lan. Yalnız bu dağın inişi güzel olur ha. Retarderle. Aferin oğlum. Sizin o boku yiyeceğiniz ikinizin birden belliydi. Heh. Yol tıkandı oğlum. Evet beyler. Maddi hasarlı bir kazaya hoş geldiniz. Yani burayı nasıl açacaklar? Biz bu arabanın yanından kıvrılıp gitsek. Şöyle. Bak gene geri attı. Şu otomatik sinyal atmayı hemen kapatmam gerek. Zigana tüneliymiş gençler.
Bu yolu bilmediğin için şaşırdım dedim. Direkt aşağıya rampa mı ineceğiz acaba? Lan nereye gidiyorsun çimin için içine? Bol bol retarder sesine de doyduk. Allah bereket versin. Bugünkü gıdamızı da aldık. Oo, burası sertmiş. İyi araba gelmedi. Burası ne tüneli? Burası da mı Zigana diye geçiyor? Gençler yorumlarda bir söyleyin bakalım.
Buralar bayağı iyi olmuş ha. Yapma be. Evet gençler, gördüğünüz gibi yer uçağımız S V T'nin ellerine kollarına sağlık. Harita için de Umut kardeşime teşekkür ediyoruz. Ee, ikisi de ücretsiz şekilde paylaşımda. iki K yirmi dört Türkiye Map diye geçiyor. Ben zaten indirme linklerini vermiyorum. Gençler, bilginiz olsun artık. Yani o konuda anlaşalım. Ben arkadaşların Discord'larını veririm. İsteyen olursa Discord'undan ulaşabilirsiniz. Bundan sonra gel, ister misiniz bir temsaf tıs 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 ventilli? Yorumlarda belirtin bunu da. Abi bir ventil sesini özledik senin. E şunu biraz sabitlesek bu kendi gitse. Elimizi ayağımızı şöyle çeksek gazdan. Bence çok makbule geçer yani. Yoruldum. Bayburt'a geldik arkadaşlar. Kazasız belasız sağ salim bir şekilde.
Var mı soldan gelen? Yok. Şöyle hemen. Kamil Koç neden Ali Osman Ulusoy'un peronuna yanaşıyor ya? Orada ne işim var lan benim? Evet, gör artık şu yükü. Heh. Lan. Yemin ederim tuşları bile unutur olmuşum ya. Evet arkadaşlar, bu videomuzun neler oluyor ya? Bu videomuzun sonuna geldik. Bayburt, Trabzon'dan Bayburt'a kadar yolculuğumuza eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
E, araç H V T ekibine ait Neoplan ctyliner. E, Türkiye haritası da Umut kardeşime ait iki K yirmi dört olarak geçiyor. İkisinin de ellerine kollarına sağlık. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Aracın, aracın ve haritanın indirme linkini, e, daha önceki videolarda hep belirttim zaten. Artık bırakmıyorum. Ama isterseniz, e, Discord sunucuma, sunucumuza gelirsiniz. İki arkadaşın da Discord linklerini veririm. Oradan gidip kendiniz istediğiniz H V T'nin farklı araçları da var zaten. Bakıp indirme linkinden indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.